Ya bakalım, evet. Kirazcığım, hadi bakalım doğruca banyoya elini yüzünü yıkamaya.
Baba, ben anneme gitmek istiyorum.
Kirazcığım, annen hastanede ya. Birazcık iyileşsin, ben zaten götüreceğim.
Ya ben anneme gitmek istiyorum.
Ama babacığım doktor izin vermez ki.
Ya izin versin, ben anneme gitmek istiyorum.
Kirazcığım olmaz, uzatma.
Dur, kaçma Mine, kaçma! Aç kapıyı Mine! Yetişin, hasta kaçtı!
Merhaba Nezahat Hanım.
Ne vardı?
Aa, yakıştı mı şimdi böyle ne vardı falan?
Hak edene hak ettiği gibi.
Tamam, uzatmayalım bu mevzuyu. Biraz konuşalım sizinle.
Bak. Dönüşle ilgili söyleyeceğini söyledin, yapacağını yaptın. Tamam, yeter.
Aa Nezahat Hanım, uzattınız ama hakikaten. Tamam. Hı, bak, ayakkabılarımı da çıkarıyorum. Bunu da çıkardım. Koydum buraya. Tamam. Hadi gel. Gel biraz sohbet edelim. De terlik getirir misin arkamdan? Hadi gel. Vermeyecek misin terlik?
Vermeyeceğim. Nesrin'e inat mı dalıyordun eve ayakkabılarınla? Şimdi terlik istemek falan da nereden çıktı? Bak, hiç seninle uğraşamam. Ne söyleyeceksen söyle.
Oh.
Yemeğe gelmeyecekmişsin.
Evet gelmeyeceğim. İşim yok senin evinde.
Ben bu yemeği Nesrin Hanım'ın ruhu için vermek istiyorum.
Ne alaka Nesrin'in ruhu falan? Rahat bırak rahmetliyi.
Ya dönüş bütün aileyi bir arada görüp mutlu olacak. Bak Somer ne güzel. Gidip ikna etti kızı, getirdi. Ben de kız kardeşler bir araya gelsin diye çaba sarf ediyorum. Hayır bu vesileyle belki barışırlar da Nezahat Hanım. Buna da siz ön ayak olmuş olursunuz.
Sen olmuşsun ya işte. Yiyin güzelce yemeğinizi. Zaten o sofradan kimsenin tok kalkacağına da ihtimal vermiyorum. Biz zamanında bunları çok tecrübe ettik. Pişmemiş deniz böceklerini, acayip acayip şeyleri koyacaksın masaya. Sonra da aa bu insanlar yiyemiyor diye alay edeceksin değil mi? Eğleneceksin.
Nezahat Hanım, o sofra Nesrin Hanım'ın sofrasına benzeyecek. Hani geçmişte şu bahçeye kurduğunuz o sıcacık sofralar var ya. Şarkılar, türküler, mangallar. Ya ben bile şarkı söylemiştim. Öylesine samimi bir sofra.
Sen öyle bir sofra kuramazsın.
Doğru. Ben kuramam. Ama sen kurarsın. Bak vakit var daha. Gel, gel yap mezelerini. Donat şöyle sofrayı bir güzel. Ha sen değil miydin bir saatte 20 çeşit meze yaparım diye Nesrin Hanım'la beraber övünen? Yine gel. Ama bu defa yeğenin için yap. Onu mutlu etmek için yap. Tamam. İstiyorsan sonra da konuşma benimle. İstediğin kadar küs kal. Vallahi hiç önemli değil.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.